Kayseri'den merhaba arkadaşlar. 3 gündür devam eden kar yağışı harika bir manzara oluşturuyor. Şöyle site içerisindeki ağaçların görüntüsü. Gece gündüz yağan bir kar. Neredeyse ayak basılmayan yerler 40-50 santimetreye ulaştı. Hava hafif tipi gibi eserek kar yağıyor. Böyle yürürken gıcır gıcır kar sesleri harika bir şekilde batıdan gelip Kayseri'de böyle karla karşılaşmak çok güzel. Çocukluğumuzdaki gibi felakete dönüşmeden yağması önemli olan koca çınar ağaçları kar içerisinde.
Oha! Çok iyiymiş bu.
Çocuk sesleri.
Ekrem. Oha!
Ağaçlardan dökülen karlar.
Yapma lan, yarana girecek gel. Al şunu, parka gidiyoruz. Gidiyor lan. Ne bok yedin?
Kolay gelsin. Kar mı temizliyorsunuz?
Evet.
<laughs> Ben Altan'ın anneannesi.
He.
Bir taraftan da çekim yap.
Geçmiş olsunumuzu iletin.
Tamam. Biraz daha iyi toparlıyor Altan. Her gün
Evet.
biraz daha iyi. Her gün fiziğe gidip geliyor, toparlıyor.
He, güzel.
Yürüme çalışmaları biraz daha rahat olur gibi olmaya başladı.
Güzel.
Siz de tatilin tadını çıkarıyorsunuz.
Evet. Keşke ona çıkarabilse.
Çok güzel. <laughs> Ders mi çalışıyorsunuz?
Igilo falan yapmayı düşünüyoruz.
Ha, çok iyi. Şu salıncağı mı temizleyeceksiniz yoksa yolu mu? Çok güzel manzarası var. Ben de YouTube'a canlı yayın yapıyorum. Kar yağ.
He, sizin bir tane YouTube kanalınız vardı.
Evet, Tülinin Mutfağı.
Yemek kanalınız.
Yemek sitesi.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, bak ne güzel. <laughs>
Like atın.
Like atın, abone olmayı unutmayın. Şimdi şurada böyle su geçirmez şeyle olsaydık sallanırdık güzel güzel.
Evet.
Çok güzel manzara var.
Neyse biz parka gidiyoruz. Kolay gelsin.
Hadi size de
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Adı ne? Adres mi yaptım acaba? Ne? Adres vermiş. Lan Ekrem. Küreğini almadın mı? <laughs> Ya bir yürü git ya.
<laughs>
Git al. Niye çıkardın?
Şöyle.
Çıkarmadım, kendisi çıktı.
Karda en güzel çam ağaçlarının şekli oluyor. Bursa'da okuduğum yıllarda Uludağ'a sürekli giderdik. Çamların manzarası harika olurdu. Şimdi Kayseri'de öyle. Her yer çam ağacı, her yer yemyeşil. Arabalar neredeyse karın içinde kaybolacak bu gidişle. Şöyle park yoluna da bir bakalım. Sitenin parkında neler var? Oo, çok soğuk. Güneş de yok. Geri döneyim. Karlara dikkatli basmak lazım. Kaydırabiliyor. Ama mis gibi temiz bir hava. Derin derin nefes al. Ciğerleri açıyor. <laughs> Çocukken ne oynardık, ne kardan adamlar yapardık. Böyle damlardan kürünen karlar ev boyunca olurdu. Üzerinden kızak kayardık. Şimdi şuranın ölçüsünü bilsek 2 karışa yakın benim karışımla 40 santim filan kar var. Ellenmeyen yerlerde. Bu gece de devam edecek bu kar. Sabaha yarım metreyi geçer.
Yolda olanlara yardım etsin diyelim. Karda kışta yolculuk yapmak zor. Uf uf uf. Alaca bir hava olunca yazılanların hiçbirini göremiyorum. Cevap veremiyorsam kusura bakmayın. Kayseri Talas. Bulunduğumuz bölge Melikgazi. İyice hızlandı. Şiddetini artırdı. Kar yumakları. Bak bak bak.
Gel yanıma. Ateş, hayır.
Ateş. Hayır. Ateş hayır. Ateş hayır. Hayır. Hayır.
Çok özür dilerim. Bana bak. Ne konuştuk seninle? Ben çağırınca niye gelmiyorsun? Heh, kızayım mı sana?
Ay korkuttu beni. Halbuki orada bahçede yanımıza geliyordu. Şimdi
Ya işte daha yeni çıkardım hemen. Sabahtan beri de kapı girişini küçük yere koymuştum üşümesin diye.
evet. Hı hı.
Biraz heyecanlandı.
Tamam.
Burnuna ne oldu?
Hadi görüşürüz.
Kusura bakmayın tekrardan.
Bir de böyle heyecan yaşadık. Komşunun ateşi gezmeye çıkmış site içerisinde. Oo. Vallahi şöyle bakınca sabahleyin buradan araba nasıl? Şöyle kara gömülmeye çalışıyorum. Diz kapağıma kadar geliyor kar. Şimdi ayak izi olmayan yerleri geçeceğim. Şöyle. Ay ay bak. Bak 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 bak. Diz kapağımda. Fena. Ateş de buradan çıktı. Neyse ki saldırmadı. Oh. Of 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 of. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Şu hale bak.
Ay. Nerede görülmüş bu kadar kar ya şehrin içinde. Elimi batırayım şuraya. Ne kadar derine indiğini bir görelim. Uuu, dirseğime kadar kar. Huhuhuhu. Elim üşüdü. Dondum. Artık eve girme zamanı. Giriyorum. Çok üşüdüm. Ay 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 ay. Ay ay ay. Merdivenler günde kaç defa temizleniyor. Yine bana mısın demiyor. Ay. Ay ay ay. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Tülin'in mutfağında kalın.